Tamam merak etme anneciğim ya, geçti gibi böyle.
Ay.
Geçti bak.
Oh şükür.
İyi o zaman. Şu aşağıdaki mesele neydi onu anlat bakayım.
Aa. Çocuk burada can derdinde Üzeyir. Sen münker misin, nekir misin? Ne oluyor? Bir rahat ver.
Üzeyir Çetin ben. Bu kızın babası. Hatırladınız mı?
Aa ama baba niye öyle diyorsun ya?
Kızım ne diyordu o kadın öyle dünür münür?
Aa!
Ah. Ay.
Aa! Aa!
Ay. Ay gitti.
Aa, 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 aa.
Gitti çocuk. Ah! Üzeyir!
Ama ama anne sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Üzeyir! Kızım şey! Aa, Dilaltı. Yasemin Dilaltı.
Sakin ol.
Ay. Ay Üzeyir. Ay. Heh. Heh, ne?
Tamam. Şimdi anne bir şey yapsana sen de ya Allah aşkına.
Kimse bir şey yapamaz. Benim kalbim kırıldı bir kere.
Ama nasıl?
Ben senin ciğerini bilirim, ciğerini. Ağrı falan yalan. Geç bunları. Ne dönüyor burada?
Babacığım. Aha kapı. Hoş geldin Demir.
Sıcak su falan deyince ben şey yaptım hemen, aldım geldim yani.
Ne zahmet ettin ya.
Yok ya ne zahmeti, çaydanlığın altından koydum zaten iki saniye. Tamam, karnına koyarsın.
Sağ ol.
Tamam o zaman iyi akşamlar.
Ee Yasemin? Konuşacak çok şeyimiz var galiba.
Kimle arayan? Yasemin mi?
Ha yok hala şey e, bir arkadaş.
Ateş, anlatacak mısın artık neler olup bittiğini?
Halacığım her şeyi anlatacağım. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Ama önce lütfen bir sakin ol.
Sakinim ben.
Biz aslında yalan söyledik. Yani bu ev çok ucuzdu. Ama Celal amcalar bekara ev vermeyiz deyince evliyiz diye verdik.
Gerçek değil o zaman.
Değil. Di.
Değil.
Kızım evlendiniz mi evlenmediniz mi?
Bu yol gerçeğe gidiyor Yasemin, dönemem. Gerçeği söylersen babam beni de alıp götürür. Şey yaptık. Evliyiz diye yalan söyledik ya biz. İnanmadılar. Öyle evlilik cüzdanı falan istediler. Öyle olunca biz de evlendik.
Ev için yani.
Benim hayatımda duyduğum en saçma şey bu Yasemin.
Ya ortada kocaman bir yalan var. Yani o tan... Peki benim tanıştığım insanlar kimdi o gün?
Onlar e, <laughs> Hilmi Usta'yla eşiydi.
Ne? Hilmi Usta.
Hı hı. Ama bak şimdi.
Aması maması yok Ateş yani dünürüm diye beni alakasız insanlarla tanıştırmışsın. Ya bravo sana Ateş ya. Bravo. Ama bunu senden hiç beklemezdim.
Halacığım şimdi.
Hayır ama aptallık bende. Ben anlamalıydım o gece insanların telaşla böyle kaçıp gitmeleri, sizin o tuhaf tuhaf halleriniz falan.
Biliyorum halacığım, biliyorum. Yani bu yaptığımızın kesinlikle hiçbir affedilir tarafı yok. Ben bunu biliyorum. Ama yani başka çaremiz kalmadı. Mecbur kaldık.
Neye mecbur kaldınız ya?
Zorda kaldım anne ya. Kızlar beni evde istemediler. E Ateş'in de ailesiyle zaten problemleri vardı. Benim de aklıma böyle bir yol geldi. Siz üzülmeyin diye size söylemedim ama zaten biz boşanacaktık hemen.
Boşanacaktınız öyle mi? Kızım doğruyu söyle. Ateşle aranızda bir şey var mı?
Yok. Yoktu. O burada yattı, ben içeride yattım hep. Sonra işte şey oldu.
Ney, ney Yasemin ney? Bana bak o ateşle.
Aşık olduk. Böyle Ateş beni böyle bir bakıyorum kolluyor. Etrafta hani dışarıya karşı koruyor, kolluyor, iyi davranıyor. Çok kibar, gördünüz zaten. Dedim herhalde hislerimiz karşılıklı. İşte yalan da evlilik gerçek oldu.
Ya gerçek aşksan?